Allah seni büyük bir zafere hazırlıyor. Hayat yolculuğunda her insanın karşısına kendi gücünü, sabrını, imanını ve kararlılığını sınayacak anlar çıkar. Bu anlar bazen öyle derin, öyle yıpratıcı olur ki insan kendi içinde tükenmiş hisseder. Ancak işte tam da bu noktada görünmeyen bir el seni tutar, yeniden kaldırır ve daha önce hiç gitmediğin bir yola sokar. O el Allah'ın elidir. O seni bir şey için hazırlamaktadır. Belki şu an anlam veremediğin acılar, bekleyişler, imtihanlar, kayıplar ve gözyaşların aslında seni daha büyük bir şeye taşımak içindir. Çünkü Allah kuluna boş yere yük yüklemez, boş yere sınav vermez. Her şeyin ardında ilahi bir plan, görünmeyen bir hikmet vardır. Bazen yaşadığın kırılmalar seni daha güçlü bir hale getirmek içindir. Çünkü zafer kolay yoldan, rahatlık içinde mücadele etmeden gelen bir şey değildir. Zafer, ter dökmeyi, sabretmeyi, direnç göstermeyi, vazgeçmemeyi gerektirir. Ve en önemlisi, zafer Allah'tan gelen bir hediyedir. O, kalbini arındırmadan, niyetini saflaştırmadan, sabrını olgunlaştırmadan bu hediyeyi vermez. İşte bu yüzden bugün içinde bulunduğun durum ne kadar zor olursa olsun bil ki bu, seni daha büyük bir zafere hazırlayan ilahi bir sürecin parçasıdır. Belki çevrendekiler bu süreci anlamıyor, belki yalnız hissediyorsun. Ama Allah seni görüyor, seni işitiyor, seni biliyor, her bir adımını, her bir duanı, her bir gözyaşını kaydediyor. Ve zamanı geldiğinde seni öyle bir noktaya çıkaracak ki tüm bu zorluklar birer hatıra olarak kalacak. Şimdi bu uzun yolculukta seni bekleyen o büyük zaferin hangi aşamalardan geçtiğini, Allah'ın seni nasıl hazırladığını ve bu süreçte kalbinde hangi hakikatleri büyüttüğünü anlamak için derin bir tefekküre çıkacağız. Çünkü anlamak sabrı kuvvetlendirir, sabır ise zaferi çeker. İmtihanlarla temizlenme süreci, Allah'ın seni büyük bir zafere hazırlamasının ilk ve en önemli aşaması seni imtihanlarla arındırmasıdır. İmtihan sadece sıkıntı yaşamak değildir. İmtihan, insanın içindeki fazlalıkları, kirleri, kibri, bağımlılıkları ve yanlış bağları tek tek kıran, temizleyen bir süreçtir. Bazen bu süreç öyle zordur ki insan Allah'ın kendisini unuttuğunu bile zannedebilir. Oysa tam tersidir.
Allah seni en yakından izlemektedir. Bu temizlik süreci çoğu zaman beklenmedik şekilde başlar. Hayatında önemli gördüğün bazı insanlar uzaklaşır, değer verdiğin şeyler elinden alınır, planların bozulur. Bu kayıplar seni sarsar ama aynı zamanda seni bağlandığın dünyalık şeylerden koparır. Çünkü Allah bilir ki zaferi taşıyacak bir kalbin dünyaya değil ona bağlanması gerekir. Kalbin ne kadar dünyaya bağlıysa o kadar ağırdır. O ağırlıkla koşamazsın, tırmanamazsın, yükselmezsin. İşte bu yüzden bazı dostların düşman olur, bazı kapılar kapanır, bazı hayaller yıkılır. Bunların her biri seni hafifleten, ruhunu temizleyen adımlardır. Sen bu anlarda acı çekersin, anlamazsın. Ama zaman geçtikçe geriye dönüp baktığında görürsün ki aslında her şey senin içinmiş. Bu arınma sadece dış dünyada olmaz, iç dünyanda da derin bir dönüşüm başlar. Önceden kızdığın şeylere daha sakin yaklaşmayı öğrenirsin. Önceden sana ağır gelen şeyleri taşıyabilecek bir güç kazanırsın. Önceden sabredemediğin durumlarda sabrın nasıl bir kalkan olduğunu keşfedersin. Allah seni zafer anında kibirlenmeyecek, gururla yanılmayacak, nimetin değerini bilecek bir kul haline getirmek ister. Bu yüzden seni yavaş yavaş törpüler, inceltir, olgunlaştırır. İmtihanların amacı seni yıkmak değil, seni inşa etmektir. Ama bu inşa önce yıkım ister. Eskinin yıkılması, yeninin doğması gerekir. Peygamberlerin hayatı bunun en büyük örneğidir. Hiçbiri kolay yoldan zafer kazanmadı. Hepsi önce zorluklardan geçti, yalnız kaldı, iftiraya uğradı, sürgün edildi, hatta sevdiklerinden ayrıldı. Ama bu zorluklar onları kırmadı. Aksine içlerindeki iman ateşini daha da güçlendirdi. Senin yaşadığın her sınav da aynı mantığın bir parçasıdır. Allah seni bırakmıyor, aksine seni kendi elleriyle şekillendiriyor. Bir heykeltıraşın mermeri oyarak güzelliği ortaya çıkarması gibi Allah da seni imtihanlarla şekillendiriyor. Ve unutma ki imtihan ne kadar ağırsa zafer o kadar büyük olur. Bu sürecin en zor yanı sabretmektir. Çünkü sabır sadece beklemek değildir. Sabır beklerken kalbini isyanla doldurmamaktır. Sabır acının ortasında bile Allah'a güvenmektir. Ve işte bu güven zaferin kapısını açan anahtardır. Allah seni büyük bir zafere hazırlarken seni sabırla donatır. Çünkü sabır zaferin zırhıdır. Zırhın yoksa savaşta yaralanırsın. O yüzden bugün yaşadığın her imtihan aslında sana bir parça zırh kazandırıyor. Bir gün geldiğinde o zırh seni koruyacak. Sen sadece bu süreçte dua etmeyi, tevekkül etmeyi ve kalbini temiz tutmayı unutma.
Çünkü bu yolun sonunda Allah seni öyle bir noktaya getirecek ki tüm bu acılar yerini tarifsiz bir şükre bırakacak ve sen iyi ki sabretmişim diyeceksin. Sabrın içinde gizlenen ilahi güç. Allah seni büyük bir zafere hazırlarken seni en çok eğittiği alanlardan biri sabırdır. Sabır çoğu zaman hafife alınır. Sanki sadece sessizce beklemekten ibaretmiş gibi algılanır. Oysa sabır, içten içe inancı güçlendiren, insanı ruhsal olarak büyüten, imanı kökleştiren muazzam bir güçtür. Sabır, sadece zamanın geçmesini beklemek değil, o zamanı imanla, tevekkülle, teslimiyetle doldurmaktır. Sabır, imanın yarısıdır derler. Çünkü iman sadece inandığını söylemek değil, inandığın uğruna beklemeyi, katlanmayı, acıya dayanmayı bilmektir. İnsan hayatında öyle anlar olur ki dua edersin ama cevabını hemen alamazsın. Yol almak istersin ama kapılar açılmaz. İşte bu bekleyişin ortasında sabır seni koruyan, seni ayakta tutan kaledir. Allah'ın seni zafere hazırlamasındaki sır da budur. Zafer öyle bir anda verilmez çünkü hazır olmayan bir kalp nimeti taşıyamaz. Erken verilen nimet bazen insana zarar bile verebilir. Bir tohumun ağaç olabilmesi için mevsimlere ihtiyacı vardır. Tohumun kök salması, filizlenmesi, dallanması ve meyve vermesi zaman alır. Senin de ruhun aynı şekildedir. Sabır mevsimleri seni köklendiren dönemlerdir. Bu süreçte insan genellikle üç büyük imtihandan geçer. Birincisi bekleme imtihanıdır. Beklemek modern insanın en zorlandığı şeylerden biridir. Çünkü herkes hızlı sonuç, hemen değişim, anında çözüm ister. Oysa Allah bilir ki aceleyle gelen şeyler kalıcı olmaz. Beklemek ruhu olgunlaştırır. Beklerken insan kendi içini duyar, kendi zaaflarını görür, hatalarını fark eder. İşte bu farkındalık zaferden daha değerlidir. Çünkü o zaferi koruyacak bilgelik burada kazanılır. İkincisi sessizlik imtihanıdır. Sabır bazen susmayı gerektirir. Haksızlığa uğrarsın, iftira duyarsın, yanlış anlaşılır, hak etmediğin eleştirilere maruz kalırsın. Nefsin hemen cevap vermek, kendini savunmak ister. Ama sabır seni sakin tutar. Çünkü bilirsin ki Allah en iyi şahittir. O görüyorsa insanların ne dediği önemli değildir. Bu sessizlik seni olgunlaştırır. Üçüncüsü tutunma imtihanıdır. Sabır, bazen her şeyin karanlık göründüğü bir anda bile inancını bırakmamaktır. Bütün kapılar kapalı gibi görünür, duaların cevapsız kalmış gibi gelir, herkes sana vazgeçmeni söyler. Ama sen tutunursun.
Bu tutunma işte gerçek sabırdır. Çünkü karanlığın ortasında ışığı görebilmek imanla mümkündür. Sabır aynı zamanda Allah'ın kulunu test ettiği bir sevgi ölçüsüdür. Eğer bir insan sadece rahatken Allah'a bağlıysa o bağ zayıftır. Ama acı çekerken, beklerken, sabırsızlandığında bile ona bağlı kalabiliyorsan, işte bu sağlam imandır. Ve Allah sağlam imana sahip olan kulunu asla yüzüstü bırakmaz. Bu uzun bekleyişlerin içinde aslında ruhunda olağanüstü bir güç birikir. Bu güç, zafer geldiğinde seni ayakta tutacak güçtür. Çünkü zafer sadece sevinç değil, aynı zamanda bir yük de getirir. Zaferden sonra seni kıskananlar olacak, seni düşürmeye çalışanlar olacak, seni kötüye çekmek isteyenler olacak. İşte o zaman sabırla kazanılmış bu güç seni her türlü fırtınada koruyacaktır. Sabır, Allah'ın isimlerinden birinin de tecellisidir. Es-Sabur, O yarattığı her şeyi vakti geldiğinde ortaya çıkarır. Güneşin doğması bile bir zamanlamayla olur, denizlerin dalgası bile bir ritimle hareket eder. Hayatındaki her şeyin de bir zamanı vardır. Allah, sabırla seni hem korur hem hazırlar. Bazen sabır süresince insanlar sana sırtını dönebilir, dostların azalabilir. Bu yalnızlık seni korkutmasın. Çünkü yalnızlık sabırla birleştiğinde insanın ruhunu Allah'a daha çok yaklaştırır. İnsan kalabalıkların ortasında bile kaybolabilir ama Allah'ın huzurunda asla kaybolmaz. Eğer bugün bir konuda sabretmek zorundaysan bil ki bu boşa değil. Bu bekleyişin, bu sessizliğin, bu tutunmanın ardında Allah'ın senin için hazırladığı özel bir sahne var. Bir gün geldiğinde perde açılacak ve sen sahneye çıkacaksın. O gün herkes senin hikayeni duyacak ama kimse kuliste yaşadıklarını bilemeyecek. Ve işte o gün geldiğinde sen sadece zaferin değil, sabrın da tadını alacaksın. Çünkü bileceksin ki bu noktaya gelmek için çok bekledin, çok dua ettin, çok direndin. Bu yüzden o gün şükrün diliyle Rabbim bana sabır verdin ve sabırla beni zaferine ulaştırdın diyeceksin. Yalnızlıkta oluşan ruhsal dayanıklılık, Allah seni büyük bir zafere hazırlarken bazen seni insanların arasından çeker, yalnız bırakır. Bu yalnızlık çoğu zaman yanlış anlaşılır. İnsanlar bunu terk edilmek, dışlanmak ya da unutulmak gibi algılar. Oysa Allah'ın kulunu yalnız bırakması, aslında onu kendi sesini duymaya, kendi kalbiyle yüzleşmeye ve yalnızca ona yönelmeye çağırmasıdır. Çünkü gürültünün ortasında ruhun hakiki sesini duymak zordur. Yalnızlık, ruhun en derin eğitim alanıdır. Burada ne alkış vardır ne de onay. Kimse seni teselli etmez, kimse elinden tutmaz.
İlk başta bu sessizlik ürkütücü gelir. Çünkü insanoğlu doğası gereği kabul görmek, sevilmek ve bir gruba ait olmak ister. Ancak Allah bilir ki gerçek güç yalnızken de ayakta kalabilmektir. Bu yüzden seni bir süre kalabalıklardan uzaklaştırır. Bu dönemde belki dostlarının sayısı azalır, belki ailenden bile uzak kalırsın. Hatta bazen en güvendiğin insanlar bile senden yüz çevirir. Ama bil ki bu yalnızlık senin değersiz olduğun anlamına gelmez. Tam tersine Allah seni koruma altına almıştır. Çünkü kalabalıkların içinde seni etkileyebilecek, yolundan saptırabilecek, kalbini kirletebilecek çok ses vardır. Allah seni bu seslerden çekip alır ve seni kendi huzuruna davet eder. Yalnızlık sana önce kendini öğretir. İnsan başkalarıyla birlikteyken genellikle başkalarının gözünden kendini görür. Onların yorumları, beklentileri, eleştirileri ve övgüleri arasında şekillenir. Ama yalnız kaldığında artık seni yönlendirecek tek ses vicdanındır. Bu bazen acı bir yüzleşmedir. Çünkü görmezden geldiğin hataların, bastırdığın duyguların, sakladığın korkuların tek tek ortaya çıkar. Ancak bu yüzleşme ruhsal büyümenin olmazsa olmazıdır. Allah seni yalnız bırakarak aslında seni güçlendirmektedir. Çünkü yalnız kalan insan dua etmeyi daha çok öğrenir. Kimseden medet umamayınca bütün yönelişini Allah'a çevirirsin. Onunla konuşur, ona sığınır, ondan yardım dilersin. İşte bu gerçek tevhid bilincidir. Bir insan ancak tek başına kaldığında kime gerçekten güvenebileceğini anlar. Yalnızlık aynı zamanda seni bağımlılıklardan kurtarır. Farkında olmadan çoğu zaman insanlara, maddi şeylere ya da alışkanlıklara bağlanırız. Bu bağlar ruhun özgürlüğünü kısıtlar. Allah seni zaferine hazırlarken bu bağları teker teker koparır. Bu kopuşlar başta acı verse de aslında seni hafifletir. Hafiflemiş bir ruh çok daha yükseğe çıkabilir. Bir diğer önemli nokta ise yalnızlığın sana disiplin kazandırmasıdır. Kalabalık içinde insan genellikle başkalarının temposuna uyar. Ama yalnız olduğunda kendi düzenini kurmak zorundasın. Bu iradeni güçlendirir. Yalnızlıkta kazandığın irade ileride zaferin getireceği sorumlulukları taşımana yardımcı olur. Çünkü zafer sadece sevinç değil, aynı zamanda ağır bir emanettir. Tarih boyunca Allah'ın seçtiği kullar büyük görevlerinden önce yalnızlık dönemlerinden geçti. Hazreti Musa çölde uzun süre tek başına kaldı. Hazreti Yusuf zindanda yıllarca yalnız kaldı. Hazreti Muhammed Sav Hira mağarasında inzivaya çekildi. Bu yalnızlık dönemleri onların ruhlarını öyle bir güçlendirdi ki, karşılarına çıkan hiçbir zorluk onları sarsamadı. Senin yaşadığın yalnızlık da bundan farklı değildir. Belki şu an bunu anlamıyorsun, belki sadece bir boşluk gibi hissediyorsun. Ama bu boşluk aslında Allah'ın sana yer açmasıdır. O, kalbinden gereksiz olan her şeyi temizliyor ki yerine kendi nurunu doldurabilsin. Yalnızlıkta dua başka bir derinlik kazanır. Kalabalık içinde edilen dualar bile bazen dikkat dağınıklığıyla yapılır. Ama yalnızken gözlerinden yaşlar süzülerek içtenlikle, samimiyetle dua edersin. İşte o an dua sadece söz olmaktan çıkar, kalbinin atışına karışır, ruhunun derinliklerine iner. Allah seni büyük bir zafere hazırlarken yalnızlık dönemini atlamaz. Çünkü yalnızlık seni olgunlaştırır. Düşünsene, bir savaşçı tek başına antrenman yapmadan kalabalığın ortasında nasıl güçlü olabilir? İşte yalnızlık senin ruhsal antrenmanındır. Bir gün geldiğinde bu yalnızlık dönemine şükredeceksin. Çünkü fark edeceksin ki seni en çok geliştiren, sana en çok güç veren dönem, en yalnız hissettiğin dönemmiş. Ve o gün zaferin ortasında dururken, kalabalıkların içinde bile yalnızken öğrendiğin dinginliği koruyabileceksin. Engellerin aslında birer eğitim oluşu. Allah seni büyük bir zafere hazırlarken karşına engeller çıkarır. Bu engeller çoğu zaman seni durdurmak için değil, seni eğitmek içindir. İnsan genellikle engelleri olumsuz görür. Onları hayatının önünü kesen, ilerlemesini engelleyen duvarlar olarak algılar. Oysa iman gözüyle bakıldığında bu engeller aslında sana yol gösteren, seni güçlendiren ve seni doğru yöne yönlendiren işaretlerdir. Bir dağa tırmanan dağcıyı düşün. Yol boyunca karşısına dik kayalıklar çıkar, dar geçitler olur, kaygan zeminler vardır. Bu engeller olmasa dağcı hem tecrübesiz kalır hem de zirveye ulaştığında orada duramaz. Çünkü zirvede kalmak tırmanmaktan daha zordur. İşte hayatındaki engeller de seni zirveye hazırlayan eğitim alanlarıdır. Allah kullarına boş zafer vermez. Çünkü zahmetsiz zafer kıymeti bilinmeyen bir nimettir. Eğer sen zaferi kolayca elde edersen onu korumak için gereken bilgelik ve sabrı geliştiremezsin. Bu yüzden Allah yoluna zorluklar koyar. Bazen bu zorluklar maddi olur, bazen manevi. Bazen insanlar sana engel olur, bazen kendi korkuların. Ama her biri seni bir üst seviyeye taşımak içindir. Engellerle karşılaştığında ilk his genellikle hayal kırıklığıdır. Neden diye sorarsın. Ben iyi niyetliydim, doğru olanı yapıyordum. Neden bu başıma geldi? İşte burada asıl ders başlar. Çünkü Allah seni sadece sonuca değil, sürece de odaklanmaya davet eder. Süreçte öğrendiğin şeyler sonuçtan daha değerlidir. Engeller seni üç yönden eğitir. Birincisi, azmini güçlendirir. Kolayca vazgeçen biri büyük sorumluluklar taşıyamaz. Zaferin yükünü taşıyabilmek için engeller karşısında geri adım atmayan bir yürek gerekir. Allah karşına zorluklar çıkararak bu yüreği inşa eder. İkincisi, yaratıcılığını geliştirir. Bir kapı kapandığında başka bir yol bulmak zorunda kalırsın. Bu seni düşünmeye, çözüm üretmeye, esnek olmaya zorlar. Hayatındaki engeller sana alternatif yolları öğretir ve bu yollar bazen seni asıl hedefinden bile daha güzel yerlere çıkarır. Üçüncüsü, tevazunu korur. Eğer her şey kolayca önüne serilse kibirlenebilirsin. Engeller sana insan olduğunu, sınırlı olduğunu, Allah'a muhtaç olduğunu hatırlatır. Bu hatırlatma seni zafer anında da alçak gönüllü kılar. Birçok insan engelleri görünce geri döner. Ama Allah'ın seni büyük bir zafere hazırladığı durumlarda bu engeller aslında geri dönmen için değil, ilerlemen için vardır. Onları aşmak için dua ettiğinde fark edersin ki dua sadece engeli kaldırmaz, seni de değiştirir. Engeli aşmak için çıktığın yolda kendi içindeki gücü keşfedersin. Tarihteki en büyük zaferler en büyük engellerin arkasındaydı. Hazreti Musa, Firavun'un zulmü karşısında yılmadı. Hazreti Yusuf zindandan çıktıktan sonra Mısır'ın hazinelerini yönetti. Hazreti Muhammed Sav sayısız engelle karşılaştı ama her biri onun peygamberlik görevini daha da güçlendirdi. Bu örnekler bize gösterir ki Allah'ın planında hiçbir engel tesadüf değildir. Bazen engel yolunu uzatır. Bu seni sabırsızlandırabilir. Ama Allah bilir ki kısa yollar çoğu zaman eksik eğitim getirir. Uzun yolda hem bedensel hem ruhsal dayanıklılığın artar. Bir maraton koşucusu kısa mesafede değil, uzun mesafede dayanıklılık kazanır. Hayat da böyledir. Engeller aynı zamanda Allah'a yakınlaşma fırsatıdır. Çünkü insan genellikle rahat zamanlarda değil, sıkıntılı zamanlarda daha çok dua eder. Zorluk seni ona yöneltir. Ona yöneldikçe kalbin güçlenir ve bu güç zaferden sonra da seni korur. Bu yüzden şu an önünde duran engellerden korkma. Onları iman gözüyle görmeye çalış. Sor kendine, bu engel bana ne öğretiyor, hangi yönümü güçlendiriyor? Çünkü her engel sana zaferin için gerekli bir dersi getirir. O dersi aldığında engel ortadan kalkar. Ve unutma, engellerin en büyüğü çoğu zaman kendi zihnindedir. Korkuların, şüphelerin, geçmişteki yaraların Allah bu içsel engelleri de tek tek kaldırmak ister. Bunun için seni zorlar, seni yüzleştirir, seni sınar. Ama bütün bunların sonunda kalbin öyle bir hale gelir ki hiçbir engel seni durduramaz. İşte o zaman anlarsın ki her engel seni yıkmak için değil, seni inşa etmek için varmış. Ve zaferin kapısından geçerken geriye dönüp baktığında iyi ki o engeller vardı dersin. Çünkü o engeller olmasaydı bu noktaya asla gelemezdin. Zafer anında kalbi korumak. Allah seni büyük bir zafere hazırlarken seni yalnızca o ana ulaştırmaz. Seni o anın içinde koruyacak bilgelikle de donatır. Çünkü zafer her ne kadar tatlı bir meyve gibi görünse de beraberinde taşıması ağır bir sorumluluk getirir. Zafer anı en büyük tehlikelerin de gizlendiği andır. İnsan yıllarca mücadele eder, sabreder, dua eder ve sonunda muradına erer. Ancak işte tam o noktada kalbini korumazsa elde ettiği nimetin altında ezilebilir. Zafer anında en büyük tehlike kibirdir. Kibir, Allah'ın en sevmediği hasletlerden biridir. Çünkü kibir, kulun kendini kaynağından koparmasıdır. İnsan, ben başardım dediğinde Allah'ın lütfunu unutur. Oysa zafer sadece senin gücünle değil, Allah'ın yardımıyla gelir. O sana fırsatı verir, sana gücü verir, karşına doğru insanları çıkarır, seni görünmez tehlikelerden korur. Sen çalışırsın ama neticeyi yaratan O'dur. İşte bu yüzden zafer anında şükür kalbinin en büyük zırhı olmalıdır. Şükür nimeti korur. Nimetin kıymetini bilmeyen onu elinde tutamaz. Şükür sadece sözle elhamdülillah demek değildir. Şükür nimeti Allah'ın istediği şekilde kullanmaktır. Eğer Allah sana maddi bir zafer verdiyse onu iyilik için harcamak, manevi bir zafer verdiyse onu insanlara fayda sağlamak için kullanmaktır. Zafer anında karşılaşacağın ikinci tehlike gevşemektir. Yıllarca mücadele ettikten sonra insan doğal olarak dinlenmek ister. Ancak bu dinlenme bazen tembelliğe dönüşür. Allah seni zaferle ödüllendirdiğinde bu aynı zamanda yeni görevlerin başladığı anlamına gelir. Çünkü her zafer başka bir sorumluluk kapısı açar. Üçüncü tehlike ise düşmanların artmasıdır. Zafer sadece dostlarını değil, seni kıskananları da ortaya çıkarır. Başarı gizli düşmanları görünür hale getirir. Bu yüzden zafer anında kalbini korumak, aynı zamanda sabırla, olgunlukla, provokasyonlara kapılmadan hareket etmeyi gerektirir. Unutma, Allah seni yükseltirse seni indirmek isteyenler de çoğalır. Allah seni bu tehlikelere karşı hazırlamak için zaferden önce uzun bir eğitimden geçirir. Sabır dersleri, yalnızlık imtihanları, engellerle mücadele, bunların hepsi seni hem zafer anına ulaştırmak hem de zaferin içinde ayakta tutmak içindir. Çünkü zafer bir son değil, daha büyük bir yolculuğun başlangıcıdır. Kalbini korumak için zaferden sonra da dua etmeye, Allah'a sığınmaya devam etmelisin. Zafer seni Allah'tan uzaklaştırmamalı, aksine daha da yaklaştırmalı. Çünkü bilirsin ki bu noktaya O'nun izniyle geldin. Eğer O dilemeseydi en küçük adımı bile atamazdın. Zafer anında tevazu seni Allah'ın koruması altında tutar. İnsanlara karşı kibirli değil, mütevazı olursan Allah seni daha da yüceltir. Nimetini paylaşır, başkalarına umut olursan zaferin bereketi artar. Tersi durumda nimet elinden alınabilir. Zaferi korumanın bir diğer yolu da hatırlamaktır. Nereden geldiğini, hangi yollardan geçtiğini, hangi acılara sabrettiğini unutma. Unutursan nimetin değerini bilmezsin. Unutursan tekrar başladığın yere dönmen mümkündür. Bu yüzden geçmişini hatırla, derslerini unutma, yolun başındaki halini aklında tut. Ve son olarak bil ki gerçek zafer sadece dış dünyada değil, iç dünyanda kazanılandır. Allah seni dışarıda görünür bir başarıya ulaştırsa bile, asıl zafer kalbinde huzuru, ruhunda Allah'a olan güveni ve sevgiyi koruyabilmektir. Çünkü dünya zaferleri geçicidir ama Allah'a yakınlığın ebedidir. Allah seni büyük bir zafere hazırlıyorsa, bil ki bu süreç kolay olmayacak. Önce imtihanlarla temizlenecek, sabırla güçlenecek, yalnızlıkta olgunlaşacak, engellerle eğitilecek ve en sonunda zafer anında kalbini korumayı öğreneceksin. Bu yolun her adımı seni daha güçlü, daha bilge, daha imanlı bir insan haline getirecek. Belki bugün yaşadıkların sana anlamsız geliyor. Belki bu kadar acının sonunda ne var diye soruyorsun. Cevap şudur: Allah'ın senin için hazırladığı, senin hayal bile edemeyeceğin bir zafer var. Ve o zaferin değeri bugünkü sabrınla ölçülecek. Unutma, Allah kulunu hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. O, seni elleriyle şekillendiriyor, seni kendi planına göre inşa ediyor. Ve günü geldiğinde sana öyle bir kapı açacak ki, bütün bu zorluklar birer anı olacak. O gün kalbinde sadece şükür olacak. Sen yürümeye devam et. Dualarını bırakma, sabrını bırakma, umudunu bırakma. Çünkü Allah seni görüyor, duyuyor ve seni büyük bir zafere hazırlıyor. Ve o gün geldiğinde bütün gözyaşların sevinçle silinecek.